Valla mecbur kaldığı zaman içiyoruz ama yani kesinlikle içilecek bir su değil. Akşam suyu koy doldur, sabah kalk sapsarı oluyor. Bazen sözde ilaçlama ilaçlama yapıyorlar, böyle mil gibi değişik bir renk akıyor. Yani hiçbir şekilde içilecek bir su değil ama mecbur kalan içiyor yani, durum olmayan. Her gün su kim yok, su da pahalı. Her gün su alıp içmeye kalksan bir aile aylık 1 milyon, 1,5 milyon su parası veriyor. Yani arıtma tesisi aslında yok ki, böyle küçük bir depo gibi bir şey yapmışlar. Etrafını tel örgü gibi bir demirle çevirmişler. Geçen sene mi, evvelki sene içinde köpek ölüsü bile çıktı yani. O derece yani böyle boş beleş bir şey. Yani arıtma tesisi diye bir şey diyemezsin ona yani. Hiçbir şekilde yani su direkt geliyor gölden, balığın, şuyun, buyun pisliği ne varsa, insan pisliği bile direkt geliyor yani. Arıtma diye bir şey ben görmedim, duymadım. Vallahi her sene birileri şikayetçi oluyor, işte birileri haber yapıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor ama henüz sonuçlanan bir şey yok. Yani bu da kimin, belediyenin suçu. 10 senedir, 15 senedir sırf kendileri burada başkanlık yapıyor. Yani bir su deposunu yapamıyorsa da artık yani ne diyeyim yani, ben mi yapayım? Yavaş yavaş artık ölümler mi olur, hastalıklar mı olur, ne olur? Yani belki de oluyordur yani, Keban'da çok ölüm ve çok hastalık var yani. Kimsenin öyle doğru düz sağlığı da yerinde değil. Sonu nasıl olur, ne olur bilmiyorum ama gidişat iyi değil.
Yarım saat biz gidip suyu doldurup tapaya getirip ki su içeceğim. Şey yoksa biz yok, arıtma tesisi yok. Olsaydı şey yapardı işte kimse, ama sahip çıkmıyor. Belediye başkanı garaj ki şey yaparsa, içerse kimse çıkmıyor.
Hiç içilmiyor.
Vallahi içilmiyor.
Şimdi affedersin, Elazığ, bütün tuvalet şeyleri hep göle geliyor. Gölde de buraya geliyor, aktarılıyor. Borulardan buraya geliyor. Burada da içilmiyor. Biz böyle bir şey. Vallahi işte bu doğal suyu geldiğinden karşıda bir çeşme, bahçe var. Oradan doğal suyu geliyor. Biz onu içiyoruz. Onu da diyorlar, domuz momuz gidip oraları karıştırıyor. O su tekrar buraya geliyor. Yani sağlıklı bir şey de değil. O etraf çevirmemişler değil mi? Telli.
Bundan dolayı gerçekten Keban'da hastalıklar çoğaldı. Özellikle kanser vakaları çoğaldı. Yani bu vatandaş bunlara bir çözüm bulmaları lazım Sayın. Keban suyuyla yapıyoruz. Ebegen suyuyla yapıyoruz. Ama içme suyu mesela benim bahçem var. Ben gidip köyde getiriyorum. Benim gibi çok kişiler var. Hep bahçeler, köylerde getiriyor. Kimse ilgilenmiyor. Bugün 10 senedir bir zehir içiyoruz yani Keban'da.
Ya, kesinlikle sağlıklı değil. Yani şu anda az önce giden araç bize içme suyu getirdi. Biz muslukların hiçbirinden su içemiyoruz. Karşı dağdan bir tane su getirmişler, çeşmelere bağlanmış. Onun da tahlili yapılmış, daha önce de yapılmış, şimdi de yapılmış. Yine de insanlar oradan içiyor. Bu su kesinlikle içilecek bir su değil. Bunun sebebi de bizim Keban içme suyu barajdan geliyor. Balıkçıların kullandığı ilaçlar olsun, işte boruların bakımsızlığı olsun, asbest borulardan halen su içiyoruz. Yani Keban'da şu anda herhangi bir çeşmeden su içme ihtimali sıfır. Az önce aracı gördünüz, bir kamyon su bıraktı. Biz dışarıdan su getiriyoruz. Her tarafımız su, dışarıdan su getirip içiyoruz.
Bu kadar yukarıda. Eski arıtma tesislerini bozmuşlar, atmışlar atık halde. Ondan sonra gidip fotoğraflarını çekip çekip biz yeniden yapacağız diyorlar. Çalışma bu, bundan ibaret. Başka bir çalışma yok.
Sevgili Kebanlı hemşehrilerim, ben Mustafa Doğan, Zafer Partisi Belediye Başkanı adayı. Keban'da sular sağlıksız, arıtma tesisi yok. Boş havuzlara su doldurarak insanlara arıtma tesisi varmış gibi gösteriyorlar. Bugün Keban'da musluklardan akan suyu içen bir kişi bile yok. Kimse belediyenin yaptırdığını iddia ettiği analizlere güvenmiyor. Bu bile belediyenin insanlara güven vermediğini gösterir. Buradan Belediye Başkanı Fethi Atlı'ya sesleniyorum. Madem suların temizliğine bu kadar güveniyor, bağımsız bir laboratuvarda halkın gözü önünde suları analiz ettirelim. Hiç olmazsa vatandaşlara bu kadarını borçlusunuz.
Şebeke suyu. Hayır. Bura normal dağda gelen su. Biz bunu içiyoruz. Dağda gelen suyu içiyoruz. İyi değil diye içmiyoruz.
Tamam.